Bonus hocam, LGS ve YKS sınavına hazırlanan öğrencilerin ailelerine neler söylemek istersiniz?
Evet, aileler öncelikle bir lider olduklarını, aslında çocuklarının karşısında şu anda her problemi çözen bir uzman olduklarını unutmasınlar. Aileler dirayetli lider duruşlarıyla çocuklarının psikolojisini derleyen, toparlayan olma vizyonunu üstlenmek zorunda olduklarını unutmasınlar. Olumsuzluk görüp onu çocuğun önüne ısıtıp getirmek, çocuğun psikolojisini dağıtmaktan başka hiçbir işe yaramayacaktır. İstediğimiz kadar haklı olalım. Biz şu anda geçici olan bu günlerde çocukların motivasyonlarını sağlayabilmek için umut dolu olmalıyız. Çocuklarımıza yol gösterici olmalıyız. Onlar öğretmenden ders alamıyor diye konuyu anlayamayacaklarını zannetmekten aslında böyle daha iyi anlayacaklarını, çünkü kendi kendisine öğrenme stili içinde olduklarını söyleyerek onlara liderlik yapmak zorundayız. Bunu hiçbir zaman unutmasınlar velilerimiz.